İddaa Programı TV'ye hepiniz hoş geldiniz. 15 Aralık 2020 günü bülteni ile birlikteyiz. Arkadaşlar şu dakikada hemen elinize bir kağıt kalem alın ve vereceğim karşılaşmaları direkt yazın arkadaşlar. Frankfurt Mönchengladbach maç sonucu 1. Hertha Berlin Mainz maç sonucu 1 ve üst. Stuttgart Union Berlin maç sonucu 1 ve üst. Werder Bremen Borussia Dortmund maç sonucu 2 ve üst. Real Madrid Atletico Bilbao maç sonucu 0'dan 1. İlk yarı 0, ikinci yarı 1. Evet arkadaşlar, bugünkü bülten keyif veriyor. Sizlerle yabancı değilsiniz biliyorum. Kanalı yeni açtık. Hep böyle kemik tayfadaki kadrolar şu an burada beni dinliyor, beni izliyorlar. Sizlere yarın güzel bir maç planı hazırladım. İnşallah güzel sonuç alırız. Şimdi bu vermiş olduğum yüksek oranları sistem yapın arkadaşlar. Yani bir sistem kuponu oluşturun. Artık 2, 3, 4 bütçeniz neyse ona göre bir sistem kuponu oluşturun ve oynayın. Ben yine ideal olarak size karşılaşmaların yorumlarını hemen aktarmaya başlayacağım. Bu arada beğeni atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hemen şu dakikada aşağıdan beğeni butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Gelelim ilk karşılaşmamıza, Frankfurt Mönchengladbach mücadelesi. Şimdi direkt oranlardan bahsedeyim size. Ev sahibine 2.35, deplasmana 2.05 oran açılmış. Biz Frankfurt takımını biliyorsunuz takip ediyoruz. Sürekli incelediğimiz bir takım arkadaşlar. Dortmund mücadelesinde, ondan önceki Union Berlin mücadelesinde, Leipzig mücadelesinde sizlere vermiş olduğumuz tahminleri vardı ve güzel bir şekilde de oturdu. Bir tek son Wolfsburg mücadelesinde biz Frankfurt'un karşılaşmayı kazanabileceği yönünde bir yorum yapmıştık. O karşılaşmadan galip ayrılamadılar. Ama ben diyorum ki bu karşılaşmada Frankfurt kendi evinde daha, yani kendi sahasında daha avantajlı. Bakın Frankfurt'un serisine bakın. Beraberliklerle dolu ve son aldığı karşılaşmada mağlubiyeti var. Mönchengladbach ise Hertha Berlin ile 1-1 berabere kalmıştı. Evet, Mönchengladbach'ın kadrosu daha iyi, daha güçlü bir kadrosu var. Ama Mönchengladbach da yenilemeyecek bir takım değil arkadaşlar. Ki ben Frankfurt'un bu mücadeleden galip çıkacağını kesinlikle düşünüyorum. Yani artık hocaları ne yapar ne eder bu maçtan galip çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii bunun yanında bu karşılaşmanın bir de alternatif olması gerekiyor. Yani karşılaşmadan ne bekliyorsun İlyas alternatif kuponlara? Ben sizlere 3.5 alt önereceğim arkadaşlar bu mücadeleden. Çok fazla gollü bir karşılaşma beklemiyorum ben. Frankfurt'un kazanmasını düşünüyorum. 3.5 altında da kalacağını düşünüyorum. İdeal olarak 1.52 oranından 3.5 alt alabilirsiniz bu mücadeleyi. Bir diğer mücadelemiz Hertha Berlin Mainz mücadelesi.
Puan durumuna gelelim. Hertha Berlin 11, Mainz 17. sırada. İddaanın açmış olduğu oranlar ev sahibine 1.58, deplasmana 3.50. Form grafiğine baktığınızda son mücadelelerinde Mainz'in 3-1 gibi bir skorla deplasmanda yendiğini görüyorsunuz. Yine Hertha Berlin'in son mücadelesinde Mönchengladbach'tan aldığı bir puan var. Onun öncesinde de Union Berlin'den aldığı 3 puanı var kendi sahasında. Mainz biliyorsunuz geçen hafta da değerlendirdik Köln mücadelesini. Demiştik o mücadelede de Köln bu karşılaşmadan galip ayrılabilir. 0-2 çifte şans verdiğimiz bir mücadeleydi. Burada da arkadaşlar diyoruz ki iki takım da birbirine gol atar. Mainz de bu karşılaşmada Hertha Berlin'e gol atma başarısını gösterecektir ve karşılıklı gol var alınabilecek bir mücadelenin yanı sıra karşılaşma üste taşınır arkadaşlar. Yani Mainz bu karşılaşmada gol atma istatistiğini gösterecektir. Hertha Berlin'de evinde 2 gol atacak. Yani karşılaşmaları Union Berlin Mönchengladbach aldıktan sonra 2 gol atacak. Ve 2.5 üst tahminimiz bizim güzel bir şekilde oturacağını düşünüyorum ben 1.42 oranından. Tabii karşılıklı gol var almak isteyenler 1.45'ten de değerlendirebilirler ama direkt olarak 2.5 üst yazabilirsiniz kuponlarınızda. Bir diğer mücadele Stuttgart Union Berlin mücadelesi. İddaanın vermiş olduğu oranlar ev sahibine 1.85, deplasmana 2.75 şeklinde açılmış. Union Berlin 6. Stuttgart 7. sırada. Hemen şuradan bir son form grafiklerine gelelim. Stuttgart Dortmund mücadelesinde deplasmanda inanılmaz bir senaryo çizdi arkadaşlar. Yani aslında Dortmund'un daha baskıda, daha etkin olduğunu söyleyebiliriz ama Stuttgart topları iyi değerlendirdi bu mücadelede. Güzel sonuç elde etti. 5 tane de gol attı tabii Dortmund'un yediği gollerden ikinci golden sonraki performansının oyuncu motivasyonunun düşmesiyle birlikte Stuttgart neredeyse her geldiği kalede gol atmayı başardı. Union Berlin Münih mücadelesinden beraberlikle ayrıldı. <clears throat> Yine bir önceki karşılaşmasında Hertha Berlin'e değerlendirdiğimiz bir mücadeleydi. Bu karşılaşmada ben klasik olarak iki takımın gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Union Berlin zaten performans açısından her karşılaşmada neredeyse golü olan bir takım. Stuttgart ise son iki karşılaşmasından galibiyetle ayrıldı. Werder Bremen'i deplasmanda, Dortmund'u deplasmanda şu an kendi evlerine çıkacaklar ve bu karşılaşmadan da galip ayrılmak isteyeceklerdir. Ve ben bu karşılaşmada gol atacaklarını da düşünüyorum. O yüzden direkt karşılıklı gol var alabiliriz. İki takımın performansından dolayı güzel bir şekilde oturacaktır. 1.42 oranı var. Bunu da kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz. Diğer karşılaşmamız Werder Bremen Dortmund mücadelesi. Puan durumunda Dortmund 5. Werder Bremen 13. sırada. Maç sonucuna ev sahibine 4.40, deplasmana 1.42 oran açılmış. Son mücadelesinde Dortmund 2-0 galip gelmeyi başarmış. Werder Bremen Leipzig mücadelesinde değerlendirdiğimiz bir karşılaşmaydı. Karşılıklı gol var bekliyorduk ama Werder Bremen gol atamadı arkadaşlar. Dortmund ise Stuttgart'a yenildi.
Bu karşılaşmadan ben Dortmund'un direkt galibiyetini alacağım. Maç sonucu ikisini alacağım. Yani çok fazla büyük bir sürpriz çıkmayacaktır. Burada Dortmund artık yenmesi gerekiyor. Tabii karşılaşma üste gidecektir büyük ihtimal arkadaşlar. Üst seçeneğinde değerlendirebilirsiniz. Zaten sistem kuponlarında maç sonucu 2 üst şeklinde size verdim bu karşılaşmayı. Ama ben maç sonucu ikisini direkt kuponuma yazacağım. Aynı kupona böyle birbirine yakın tahminleri yazmak istemiyorum. 2.5 üstüne girmeyeceğim. Direkt 2 olarak alacağım kuponumda. Real Madrid, Atletico Madrid, Athletic Bilbao mücadelesi. Ev sahibine 1.40, deplasmana 4.75 oran açılmış. Bu karşılaşmada da ben direkt 2.5 üstünü alacağım arkadaşlar normal kuponlarıma. 2.5 üstün gelmesini bekliyorum. Atletico Madrid yine evinde iki karşılaşmadır galip geliyor. Mönchengladbach'ı geçtiler. Yine Atletico Madrid karşısında önemli bir galibiyet elde ettiler. Hatta gol yemeden bir galibiyet aldılar. Athletic Bilbao Valencia mücadelesinde 2-2 berabere kaldı. Bu karşılaşmada da gol atma potansiyelleri çok yüksek. Bir de şöyle bir istatistik var. Athletic Bilbao Getafe mücadelesinde deplasmanda oynamıştı. Orada da maç ilk yarısı 2'den 1 olmuştu sanırım. Bakayım bir 2'den 0 mı olmuştu bu karşılaşma? Evet, 2'den 0 şeklinde sonuçlandı. Yine deplasmanda Valencia karşısında da 1'den 0 şeklinde sonuçlandı. Ben bu karşılaşmada da Real Madrid'e karşı gol atacaklarını düşünüyorum açıkçası. Yani bu karşılaşmaya benim üst vermemdeki en büyük etken de şu iki dış sahadaki performansıdır arkadaşlar. O yüzden karşılaşmanın üste gideceğini düşünüyorum. Real Madrid'in de formunda olduğunu düşünürsek iki karşılaşmadır. Direkt üst alabiliriz bu mücadeleye. Değerlendirebiliriz kuponlarımızdan. Şimdi şu hatırlatmayı da yapayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Instagram grubundan tekli karşılaşmalarda yüksek başarı istatistiğiyle paylaşımlarımı sürdürüyorum. Tabi grubumuz ücretli, gelmek zorunda değilsiniz arkadaşlar ama sizlere önerim benim verdiğim karşılaşmaları tek olarak alırsanız daha sağlıklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani şimdi şöyle söyleyelim. Kasa bölü 5, yani 100 liranız varsa 20 lirayla başlayın bir karşılaşmaya. Gelmedi mi? O zaman kasa bölü 4 veya 3 şeklinde kasanızı telafi edebilirsiniz ve kasanızda da para kalabilir. Onun haricindeki üçlü kombinlerde de oynamak istiyorsanız veya üçlü veya dörtlü, beşli, bunları da bahis arttırımı yaparak oynayın arkadaşlar. Yani 5 lira oynadıysanız diğer günkü kupona 10 lira yatırın. Ondan sonra 15 yatırın, 20 yatırın ki zarara girmeyin. Yani siz zarara girmeyin diye bunları anlatıyorum sizlere. İnşallah güzel bir gün geçer arkadaşlar. Sizlere yüksek orandan karşılaşmaları anlattım ve ideal olarak alabileceğiniz tercihleri paylaştım. Sistem kuponla oynamak isteyen sistem kuponuna girebilir. İdealleri oynamak isteyen ideallere girebilir. Ama unutmayın ki tek karşılaşmalarda daha çok şansınız vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın.